Günaydın. Uzun zaman olmuştu. Pandeminin araya girmesiyle beraber bir yıldır uzun süredir video atmıyoruz. Zaten bu sırada maça da gitmedik. Ee, artık buna bir son veriyorum. Bugün salı, yarın çarşamba günü Leipzig P S G maçı var. Bunun için şimdi Berlin'den Leipzig'e doğru yola çıkıyorum. Saat sabah altı buçuk falan. Bir gün erkenden gideceğim. Bir gün de geç döneceğim. Toplam üç gün bir Leipzig seyahati olacak. Belki bu sefer e, maç dışında şehirden de görüntüler koyarım. Bakalım nasıl ilerleyeceğini ben de bilmiyorum henüz. Ama bir yıldan <laughs> sonra tekrar video çekiyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Bakalım neler olacak. Şu an Paris Saint-Germain takımının kaldığı otelin önündeyim. Ee, dün akşamdan beri burada çok büyük bir kalabalık var. İnsanlar ya Mbappe'yi, Neymar'ı veya diğer starları görebilmek umuduyla, fotoğraf çekilebilmek umuduyla burada bekliyorlar. Takım otobüsü de burada. Ee, büyük bir kalabalık var ve burada sadece bekliyorlar. Dün akşam takım geldiği zaman da burada karşılamışlar. Büyük bir ilgi var. Maçın başlangıç saatine dokuz saat varken şu anda böyle otelin önünde bekleyenleri ben cidden anlayamadım. Burada oyuncuların çıkıp da takım otobüsüne bineceği falan yok yani bu saatte. Sırf sizinle fotoğraf çekilmeye de çıkmazlar yani. Neden bekliyorlar gerçekten, nasıl bir umutla bekliyorlar anlamlandıramadım ben. Maça hala dokuz saat var. Saat on iki şu anda. Maç saat dokuzda ve şimdiden bu kadar insan toplanmış, çok enteresan geldi bana. Aa, bu sefer lig maçları değil. İspanya'daki lig maçlarının çoğu zaten gündüz oynanıyor. Bu sefer Şampiyonlar Ligi maçında olduğumuz için şu anda karanlıkta sizlerle konuşuyorum ama yine de e, her zamanki gibi maça doğru giderken sizlere bilgi vermeyi ihmal etmeyeceğim. E, her şey iki bin dokuz yılında Red Bull'un Markranstadt'taki S V V Markranstadt takımını satın almasıyla başlıyor.
Ve bu takımın e, kısa süre içinde, yani iki bin dokuzda kurulup iki bin on altıda e, Bundesliga'da oynaması en hızlı yükselişlerden birisi oluyor tarihte. Aynı zamanda e, Bundesliga'ya çıktıktan çok kısa bir süre sonra Şampiyonlar Ligi'ne katılmalarıyla beraber e, kurulduktan sonra en kısa sürede Şampiyonlar Ligi'ne katılan takım oluyorlar. E, ilkler bunlarla da sınırlı değil. E, Almanya ikiye bölünmüş haldeyken Doğu ve Batı diye, Doğu'da olan ve Bundesliga'da oynamaya hak kazanan ilk takım oluyor Red Bull Leipzig. Aynı şekilde Doğu Almanya'dan Şampiyonlar Ligi'ne katılan da ilk takım oluyorlar. Böyle de iki özellikleri var. Tarihlerinde benim bahsedeceğim başka bir şey yok. Hani zaten on yıllık bir kulüp. Ee, sevilmeme olayı da işte Bundesliga'da, daha doğrusu Almanya'da yüzde elli birine sahip olamıyorsunuz kulübün. Maksimum yüzde kırk dokuzunu sahip olabiliyorsunuz ve çoğunluk her zaman komüniteye e, satılmış oluyor. Ama bu Leipzig kulübünde şöyle bir farklılık var. Buradaki o yüzde elli birlik üyeler üye olmak için çok fazla para ödüyorlar diğer kulüplere göre. Ve üye olduktan sonra da yani çok sınırlı haklara sahipler. Yani işte e, bilet alırken öncelik vesaire gibi, kulüpte hani oy hakları dahi yok. E, bu da diğer kulüplerle karşılaştırınca çok e, az hakları çok yüksek parayla almış oluyorlar. İşte birçok e, protestoya maruz kaldılar. Çok ıslıklandılar. Onlara karşı çok fazla pankart açıldı. Ama bu eylemlerden en ses getireni ise Dortmund taraftarının yaptığıydı. Ee, Leipzig deplasmanına gelmeyi reddedip maçı radyodan takip etmişlerdi. İzlemeyi dahi reddettiler. En ses getiren buydu. Ama işte zaman geçtikçe insanlar alıştı ve hani öyle belki hala nefret ediliyordur ama şu anda hiç e, protestolar söz konusu değil. Ve yıllardır da Bundesliga'da oynamaya devam ediyorlar.
Von den Niners aus Chemnitz. Und äh, ja, ihr seid heute gekommen für ein bisschen Fußball und ich freue mich, dass ich euch ein paar Fragen stellen kann. Ihr habt nämlich tatsächlich äh, zweitausendzwanzig den Aufstieg in die Bundesliga, in die Basketball-Bundesliga geschafft. Letztes Jahr auf den Klassenerhalt. Äh, er, er spielt euch sozusagen und äh, deswegen frage ich jetzt nach sechs Spielen.
Liebe Fußballfans, wir kommen jetzt zu unserer heutigen Mannschaftsaufstellung. Und wir beginnen wie immer mit unserem Mann mit der Rückennummer eins, Peter! Rückennummer zwei, Mohamed! Rückennummer drei, Angel! Mit der Nummer vier, Willi! Rückennummer zehn, Emil! Mit der Nummer vierzehn, Tyler! Rückennummer achtzehn, Christopher! Mit der Nummer zweiundzwanzig, Nori! Rückennummer siebenundzwanzig, Konrad! Mit der Nummer zweiunddreißig, Joschko! Und mit der Nummer dreiunddreißig, André! Unser Trainer heißt natürlich Jesse! Und jetzt gibt er ein R! Gibt er ein B! Gibt er ein L! Wer gewinnt heute?